Merhaba, Bilim Çocuk'a hoş geldiniz. Bugün size Bilim Çocuğun ne olduğunu anlatmak için bir tane video yaptım. Umarım eğlenirsiniz, beğenirsiniz. Bunda çok eğlenecek bir şey yok ama umarım seversiniz ve geçelim. Şimdi bilim önemli bir şeydir. Bilim Çocuk'ta çocuğa önemli nedenlerle gelmelisiniz ve hazırlıklı gelmelisiniz. Şimdi derse nasıl gireceğiz? Etrafın temiz başla. Temizlik dinin yarısıdır diye bir şey vardır. Ama bu onun hakkında pek değil. Yani etrafın toplu olması, senin dikkatini dağıtacak bir şeyler olursa hiç öğrenemezsin. Dikkatin ona gider. İki. Derse hazır gel. Derse hazır gel derken sabahleyin uyandın, um, isteksizce geldin buraya, um, aklını yatakta bıraktın. Sonra da hiçbir şey öğrenemezsin. Çünkü aklın yatakta, gözlerin burada. Gözlerin buradan yatağa doğru uzanamadığı için uh, unutmuş oluyorsun hızlıca. Sonra hiçbir şey öğrenemezsin. Üç. İstekli gel. İstekli gel derken çok mutlu gel, heyecanlı gel. Buradan çok fazla öğrenmeyi iste. İstekle gel. Um, birisi sizi zorladı diyelim izlemeniz için. Önemli değil. İsteyin. İsterseniz başarırsınız. Öyle bir şey vardır. İstemeden diyelim ki milyoner olmak istiyorsunuz. Ne oturuyorsunuz, film izliyorsunuz. Para kafanıza yağacak değil. Çalışmanız, istekli olmanız lazım. Geçelim. Bu kanalın amacı ne? Benim amacım, kanalın amacı bütün Türkiye'deki çocuklara Amerika'dan aldığım bilimle Türkiye'yi yaymak. Türkiye'yi dünyada bir yapmak istiyoruz. Numara bir akıllı ülke yapmak istiyoruz. Türkiye'nin geleceği çocuklardır, çocuklar olacaktır. O yüzden iyi dinlemek, başka ülkelerden, yurt dışı ülkelerden öğretim almak çok önemlidir. Ve ben şu an yurt dışında öğretim aldığım için çok fazla şey biliyorum ve size para harcatmadan buradan öğreteceğim. Olabildiğince.
Amacımız bilim, anladığınız gibi. Kanalın adı gibi, anlattığım gibi bilim önemli. Çok önemlidir. Bilimsiz matematik olmaz. Türkçe olmaz. Ne diyeyim, mühendislik olmaz. Bilimi bilin. Mühendis olursunuz, doktor olursunuz, veterineryen olursunuz. Siz sayın, o olursunuz. Bilim tabii ki de dinden sonra gelir. Dini ilk önce öğrenmelisiniz. Ama bilim de önemsiz değildir. Bugünkü videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bilim Çocuğu abone olmayı unutmayın. Bizi um, desteklemiş oluyorsunuz. Ve like atmayı unutmayın. Bu videoyu daha fazla like gelirse daha fazla kişi izler. Daha da fazla kişi derslere hazırlı olur, istekli gelir. Dikkatleri dağılmaz. İyice öğrenirler ve Türkiye numara bir.